Uyu küçük Türkom uyu, uyu küçük Türkom uyu, uyu mışıl mışıl uyu, uyu nenni nenni uyu. Yalan oldu gençliğimiz, geleceğimiz belirsiz, başımızdakiler hırsız. Uyu küçük Türk.
Şühedda fışkırtan toprak artık betonarme. Göçmenler getolarda, bizler kafeslerde hapse. İktidarın eski aşkı çetelerle darbe. Kullara eziyet için Allah bir bahane. Her gün boktan bir havadis, her gün artıyor sefalet. Güldürür adalet ah şu ağlanacak hale. Biziz yolunacak kas, şimdi daha derine kaz. Fıtratın bu madenin içinde bir cenaze. Herkes birbirine düşman, ne anladım bu işten? Bir gün olacağız pişman, işler geçmiş olacak işte. Yıldız ayaküstü, soyulduk ayaküstü. Kalmadı milletin daha yaşamaya lüksü. Vatan diyen hain, onu satan yiyen kral. Bunu anlamayan cahil, yaktın hayatımı sağ ol. Bölünmez bu toprak aslen kafanızda bölü. Görmek istiyoruz bizden olmayanı ölü.